Amazon Bilgi'den hepinize merhabalar. Umarım iyisinizdir. Normalde alışık olduğunuz stüdyomuzda çekiyorduk sürekli videolarımızı. Zaten eğer hem YouTube videolarımızı hem de eğitimimizi alanları iyi bilir. Bütün videolarımızı ofisimizdeki stüdyoda çekiyorduk. Ama biliyorsunuz malum işte bu korona pandemisi yüzünden devletimizin uyarılarını artık biz de ciddiye alıyoruz. Zaten bizim evimiz online, işimiz online bir iş olduğu için evimizden de rahatlıkla yürütebiliyoruz. Sizler de rahatlıkla yürütebilirsiniz. Biz de bu videomuzu evimizde çekmeye karar verdik. Evimizin terasında. Bugün YouTube'a özel hani eğitimimizden ayrı olarak biliyorsunuz bir online arbitraj, bir retail arbitraj eğitim serisi çekiyoruz. Sizlerin hem bir ön izleme olması için hem de eğitim almaya gücü yetmeyenlerin rahatlıkla eğitimi alıp izleyebilmesi için bir ön fikir oluşması için. Eğitimimizde retail arbitraj ile alakalı ve online arbitraj ile alakalı birçok ürün inceleme, ürün araştırma tekniklerinden bahsediyorduk. Ama YouTube'a özel de onlardan farklı olarak bir tane ürün araştırma tekniği çekeceğiz. Bu videomuzu hem eğitimimizi alanlar hem de sizler gibi sadece YouTube'dan bu işi araştıranlar izleyip bir tane ürün araştırma tekniği öğrenebilir. Benim de yeni keşfettiğim ve çok sevdiğim bir ürün araştırma tekniği bu ve yazılımı Profit Guru. Daha yeni bir yazılım. Jungle Scout, Helium 10 gibi çok eski değil. Ama bana kalırsa içinde bulundurduğu özellikler onlardan çok daha verimli kullanılabilir. Şimdi isterseniz biraz göstermek istiyorum, bahsetmek istiyorum Profit Guru'da nasıl ürün araştıracağımızı. Profit Guru'da önce bir hesap açıyorsunuz ve daha yeni bir yazılım olduğu için ücretsiz kullanımda da birçok şeyini kullanabiliyorsunuz. Birçok özelliğinden faydalanabiliyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi birkaç tane özelliği var. Bu özelliklerin hepsini yeni başlasanız dahi kullanabiliyorsunuz. Gösterge panelinde işte kullanabileceğiniz alanlar var. Ben geçen videomda, eğitimde bunun satış tahmincisinin nasıl kullanıldığını anlatmıştım Chrome extensionları ile alakalı. Bugün sizlere ürün incelemesinin nasıl kullanıldığını anlatacağım. Bu paneli zaten Jungle Scout ve Helium 10'den hatırlıyor olmalısınız. Daha önce Amazon işini hiç araştırdıysanız. Bunun birkaç tane daha ekstra özelliği var onlara artı olarak. Bunları da burada göstereceğim bugün. Ufaktan başlayalım. Kendimizin de genellikle sattığı ve çok karlı, çok güzel bir kategori olan kozmetik kategorisinde, topikal kategorisinde ürün araştıracağım ben bugün. Şimdi uyarayım. Bu kategori kısıtlı bir kategori, topikal kategorisi. Eğer bu kategoride satış yapmak istiyorsanız kategori onayı almanız lazım. Bunun için de yardımcı oluyoruz sizlere. Bu tarafta kategorinizi seçebilirsiniz. Ev, mutfak, onun dışında ofis ürünleri gibi. İstediğiniz kategori seçebilirsiniz. Pet supplies vesaire.
Burada şimdi diğer filtrelerde neler yapacağız? Burada söylemeyi unuttum. Gelişmiş filtrelere tıklıyoruz. Bizim asıl ilgilendiğimiz filtreler, asıl istediğimiz inceleme yöntemleri burada yazıyoruz. Burada çok önemli bir husus var. Burada Amazon tarafından satılıyor veya satılmıyor kısmı var. Burada Amazon tarafından satılmıyor diyoruz. Çünkü bizim retail arbitrajda, wholesale'de en büyük rakibimiz Amazon. Bu filtreyi seçtiğimiz zaman Amazon direkt egale etmiş oluyoruz. Satış sıralamasına maksimuma 10.000 yazıyoruz. Yani bestseller rank'ta 10.000 sıralamanın üstünde olan herhangi bir ürünü göstermesini istemiyoruz. Çünkü zaten bunlar satışı düşük olan ürünlerdir. Ama online arbitraj satıcıları bunu 25.000'e kadar esnetebilir. Ben bunu retail arbitraj, yani daha toplu alıp daha fazla satan wholesale için kullanıyorum buradaki filtreleri. Online arbitraj yapan satıcılar bu filtreleri esnetebilir. Yani ne söylüyorsam onun 2 katı 3 katı kadar düşünebilir. Çünkü mesela retail arbitrajda biz aylık 300 satışı örnek veriyorum hedefliyorken online arbitrajda aylık 100 tane hatta 50 tane satması bile yeterli. Burada satış sıralamasını 10.000 yaptıktan sonra aylık satışlara bir şey yazmamıza gerek yok. Ama yine de isterseniz burayı da filtreleyebilirsiniz. Ama bazen bu %100 sonuçlar vermeyebiliyor. Sonuçta bu bir yazılım. Bunu tahmin edemeyebiliyor. Ama bestseller rank'ı %100 tahmin ettiği için bunu kullanıyoruz. Bestseller rank'ta maksimuma yazdığımızı unutmayın. Minimum 10.000 yazarsanız güzel ürünler çıkmaz. Kötü ürünler çıkar. Maksimuma yazıyoruz. Satıcı sayısı aslında private label ve retail arbitraj filtrelerinin en önemli ayrıştığı nokta burası. Çünkü genelde private label'da bir adet satıcı olur ama retail arbitraj ve online arbitrajda 3'ün 4'ün üstünde satıcı oluyor. Bu filtre ürünlerin bize çıkaracağı ürünlerin retail arbitraj ürünleri olduğunun kanıtı aslında. Biz buraya satıcı sayısına 4 yapıyoruz. Minimum, maksimum değil, minimuma 4 yapıyoruz. Burada fiyat filtremiz var. Burayı 8 ila 65 arası yapıyoruz. Burada da dediğim gibi esnetmeler yapabilirsiniz. Mesela biz de ürün araştırırken göstermek istiyorum. Mesela burada 55 yapmışız, 45 yapmışız, 65 yapmışız. Bu sizin kendi kararınıza bağlı ama maksimum 65 yapmakta fayda var. Neden? Minimum 8, çünkü 8 doların altında ürünler FBA bedeli çıktıktan sonra fazla kar ettiren ürünler olmuyor. Yani 50 cent için uğraşmaya değmez. Yani 1000 tane bile satsa ürün 500 dolar topu topu bir para kazanırsınız. 8 doların altında. Bu yüzden 65 doların üstü de olası iade gibi durumlarda zararınızın çok yüksek olmaması açısından 65 ile 8 dolar arası gayet ideal. Ürün derecelendirmesini 4 yapıyoruz minimuma. Bunun sebebi de 4'ün altında, yani 3 puan almış bir ürün zaten başarısız ve iadelerinin yüksek olduğu bir ürün olacağı için siz bu ürünü sattığınızda olumsuz yorumlar alabilme ihtimaliniz var. Bu ihtimali ortadan kaldırmak için minimuma 4 yapıyoruz. Burada inceleme sayısını boş da bırakabilirsiniz. Özellikle online arbitraj yapanlar boş bırakmalarını tavsiye ediyorum. Ama retail arbitrajda 50 yapabilirsiniz. Bu ürünün aldığı yorum sayısı anlamına geliyor. Bu filtreleri doldurduktan sonra bunu screenshot yapabilirsiniz. Ekran görüntüsünü alabilirsiniz bu filtreleri. Aramaya tıklıyoruz.
Gördüğünüz gibi karşımıza topikal kategorisinden binlerce ürün çıkıyor ve burada zaten bize bütün filtreleri gösteriyor. Bizim için aslında en önemli olan Amazon tarafından satılmaktadır veya satılmamaktadır kısmı var. Burada hepsinin hayır olması gerekiyor ki gördüğünüz gibi hepsi hayır. Ama siz yine de girdiğiniz zaman ürüne bunu Amazon satıp satmadığını check etmeniz gerekiyor ve Camel Camel Camel'dan şimdi birazdan gösteririm. Daha önce satmış mı, ne zamandır satmıyor gibi durumları check etmeniz gerekiyor. Burada gördüğünüz gibi topikal kategorisinden birçok ürün var ve burada kaç tane satıcı var, kaçı FBA, bu satıcıların hatta isimleri ne? Burada gördüğünüz gibi bütün satıcıların isimlerine kadar yazıyor. Ürünün ağırlığı, aylık tahmini satışları, 7 günlük ortalaması, 30 günlük ortalaması, satış sıralaması, yani mesela 7 günde 184'müş, 30 günde 253'müş ve burada size kalan kar gösteriliyor. Gördüğünüz gibi mesela diyor ki 6.66, 6.98 Amazon oluyor, size 6.66 kalıyor gibi. Burada gördüğünüz gibi tüm her şeyi de gösteriyor. Yani bence çok işlevsel bir yazılım. Bunun haricinde burada başka ne var? Ürünün ana markasını gösteriyor ve birazdan benim en sevdiğim özelliği bu yazılımın, ona geleceğiz. Kaç tane ürün değerlendirmesi almış ve 5 üzerinden kaç puan? Gördüğünüz gibi 5 üzerinden 4.4 puan ve 20.000 tane değerlendirme almış. Bunun haricinde şu şekilde istatistiklerine de erişebiliyorsunuz. Ücretsiz yazılımlarda da, ücretsiz kullanımlarda da istatistikleri gösteriyor mu tam emin değilim. Normalde biz ücretli kullanıyoruz ama sizler için ücretsizinden çekmek istiyoruz. Hani sizin ücretsiz kullanacağınızı tahmin ederek. Bundan aslında çok da bahsetmemize gerek yok. Sadece vurgulamak istedim. Bunu tıkladığınız zaman ürünün istatistiklerine, keywordlerine vesaire bunları görüyor olacaksınız. Şimdi burada nasıl yapıyoruz? Örnek veriyorum. Bir tane ürün seçelim incelemek için. Mesela burada Gillette'in bir ürünü var. Erkek tıraş bıçağı. 24 dolara satılıyormuş. 23.95. 6.91 doları Amazon alıyormuş. 17 dolar da bize kalıyormuş. Gördüğünüz gibi burada aylık satışının 5000 olduğunu söylüyor. 6 tane FBA satıcı var ve 2 tanesi FBA satıcıymış. Burada satıcıları görüyorsunuz. Şimdi burada bizim kontrol edeceğimiz başka ne var? Burada marka Gillette. Acaba burada Gillette satıcısı mevcut mu? Buna bakıyoruz. Burada Gillette satıcısı yok. Yani bizim iki tane ana kriterimiz vardı. Amazon ve markanın asıl sahibi tarafından satılmayan. Yani eğer bu ürün Gillette'in ürünüyse neye bakıyoruz? Gillette tarafından ve Amazon tarafından satılmayacak bir ürün olması. Bu ürün bu kriterleri karşılıyor. Satışı bir hayli yüksek. Karlılık oranı belki yüksek olabilir. Bunu tedarikçiyle iletişime geçtikten sonra anlayabiliriz ancak. Şimdi biz bu ürünü bulduktan sonra Amazon'da açıyoruz.
Buradan Amazon sekmesine tıkladığımız zaman direkt Amazon açılıyor. Amazon'daki sayfası. Gördüğünüz gibi 4000 tane yorumu var. Ve bir hayli güzel satan bir ürün olduğu zaten kesin. Ratingi de bir hayli yüksek. Biz daha demin de dediğim gibi buradan check etmek açısından yeni sekmede hani bir daha bakıyoruz. Amazon tarafından satıyorum. Çünkü sonuçta bunlar bir yazılım. Dediğim gibi mesela aynı. Burada Amazon tarafından satıyormuş. Genelde bu yazılımlar birkaç gün geriden gelir. Çünkü anlık veri alması bir hayli zor yazılımların hepsi için geçerli. Belki de bir iki gün önce satmıyordu. Fakat şu an Amazon'un girmiş olabilir. Aslında bu örneklerin böyle çıkması bizim de sizin açınızdan da daha iyi. Çünkü hatalı örneği göstermek sizin de yapacağınız hataların önüne geçer. Burada mesela L'Oreal'ın bir ürünü var. Buna bakalım. Bu da gördüğünüz gibi 138 tane yorumu var ve bir hayli yüksek. Bakalım Amazon veya L'Oreal tarafından satılıyor mu? Bu ürün Amazon tarafından satılmıyor. L'Oreal tarafından da satılmıyor. Görüyorsunuz buradaki satıcıları bunlar. Aynı zamanda bu ürünün FBA satıcısı da yok. Yani bu ürünlerin hepsi gördüğünüz gibi FBM olarak satılıyor. Aslında bu bizim için bir avantaj. Çünkü siz bu ürüne FBA satıcısı olarak girdiğiniz zaman bu üründe sizin onlardan buy box almanız bir hayli kolaylaşacak. Hatta aynı fiyattan değil. Mesela burada 8.95'ten satılıyor. Siz 11 dolardan dahi girseniz bu ürüne buy box sizin olacak ve satışların tamamını siz alacaksınız. Gördüğünüz gibi bu ürün, örnek veriyorum, bizim için satılabilir olduğunu düşündüğümüz bir ürün. Topikal kategorisi de eğer açıksa. Bizim açık olduğu için ben bu ürünü rahat rahat satabilirim. Ama sizlerin de diğer kategorilerde aynı bu yöntemle ürün araştırabilirsiniz. Veya topikal kategorisini açtırabilirsiniz. Veya diğer kısıtlı kategorileri. Şimdi ne yapıyoruz? Burada markamız L'Oreal. Burada marka kısmına tıklıyoruz. Burada bize satıcıların bilgilerini veriyor. Ürünün bilgisini veriyor. Aslında L'Oreal markasıyla alakalı bize burada verileri gösteriyor. Amazon tarafından satılan ürünleri, kaç tane ürünü olduğunu, liste başına satıcı sayısını, FBA satıcı sayısı gibi böyle bize bilgilerini veriyor. Bu konuda birkaç tane daha örnek gösterelim. Mesela bu ürün aynı daha deminki gibi kontrol ettikten sonra ürünümüzün markasına tıklıyoruz. Ve bizim karşımıza bu şekilde bir sayfa çıkıyor. Aynı L'Oreal'de çıktığı gibi. L'Oreal'den farklı olarak burada bizim karşımıza şu şekilde bir tedarikçi bilgisi çıkıyor. Bu tedarikçinin anlamı şu. Bu ürünün, yani şu ürünün Satan insanlar Amazon dışında. Yani burada eğer bu ürün 12.49'a satılıyorsa sizin gördüğünüz gibi bu ürün de FBM olarak satılan bir ürün. Yani FBA olarak yaparsanız bu üründe de rahatlıkla Buybox satın alabilirsiniz. Buybox kazanabilirsiniz. Bu şekilde girdiğimiz zaman buraya bu ürünü satan tedarikçiler, bu ürünü nereden bulabilirim? Bunun bilgisini veriyor. Aslında bu çok önemli bir bilgi. Çünkü tedarikçi bulmak bir hayli zor. Bu bizi direkt yönlendiriyor. Şimdi eğer şirketiniz vesaire varsa Amerika'da burayı kopyalayıp en iyi şekilde bu sayfanın, bu markanın ana distribütörüne mail atarak ürünleri alabilirsiniz. En ucuza, en güzel ürünleri, en garanti ürünleri buradan alabilirsiniz. Aynı zamanda size kestiği fatura da Amazon için %100 geçerli olacaktır. Bunun haricinde burada gördüğünüz gibi başka tedarikçiler de gösteriyor. Mesela bunu açalım. Ürününüzü buradan da araştırıp buradan da bulabilirsiniz anlamına geliyor bu. Gördüğünüz gibi burada da zaten kozmetik ve cilt bakım ürünleri satılıyor genelde. Ürünü burada aratarak burada bulabilirsiniz. Bunun haricinde mesela bir tane daha tedarikçi göstermişti. Dollar Days. Zaten bu tarz siteler birçok bu gibi ürünler satıyor. Online arbitraj ve retail arbitraj kullananlar için bakılabilir siteler bunlar. Dollar Days'ler. Gördüğünüz gibi bir hayli işlevsel bir yazılım. Bunun aynı zamanda bulduğunuz ürünlerin satış tahmincisine girip mesela buradan bu ürünün asinini kopyalayıp satış tahmincisinden ne kadar sattığını, kişi başına ne kadar kar kaldığı gibi işlevsel özellikleri de var. Yani sizin öğrenmenizin %100 ihtiyacınızın olduğu şeyleri de sizin bilgileri de karşınıza çıkarıyor. Mesela burada gördüğünüz gibi iki toptancıda bulundu diyor. Yorum sayıları, aylık kaç tane sattığı, satış sıralaması gibi verilerin hepsini burada gösteriyor. Siz bu ürüne girdikten sonra kontrol etmeniz gereken ekstra Camel Camel Camel'dan Amazon'un satıp satmadığını daha önceden, şu an satmıyor mesela. Ama mesela daha önce satmış mı diye kontrol ettikten sonra hani en son ne zaman, mesela Amazon uzun bir süredir satışta yok. En son çok önceden girmiş şeye. Gördüğünüz gibi 2019'da en son girmiş. Burada görüyorsunuz. 2019'dan sonra daha da girmediği için bu üründe Amazon'un uzun bir süre girmeyeceği anlamına geliyor. Zaten bu da biraz şans meselesi. Yani siz girdikten sonra Amazon girerse ürününüze Amazon'un stoğunun bitmesini beklemeniz gerekiyor büyük bir ihtimal. Satışlarınız bayağı Amazon kapıyor çünkü.
Bu şekilde İngilizcesi olanlar telefon numarasından markayı arayıp teklif alabilir. Onun haricinde örnek veriyorum, buradan Google Earth'ten bu adresi kontrol edip gerçekten bu markanın büyük bir marka mı küçük bir marka mı olduğunu görebilirsiniz. Küçük markalarla ilgilenmenizi pek önermiyorum arbitraj için. Bunun gibi çok güzel özellikleri var. Burada markayla açıklama gibi. Kimlerin sattığını bu ürünü, buna bakabilirsiniz. Örnek veriyorum, buradan ne yapabilirsiniz? Bu satıcıyı Amazon'da aratıp bu satıcının sattığı ürünleri kontrol edip o ürünlere bakabilirsiniz gibi. Bunun gibi bir hayli güzel özellikleri var. Bu yazılımı herkese tavsiye ediyorum o yüzden. Ücretsiz de kullanabildiğiniz bir yazılım. Kullanım hakkınız bittiğinde yeni bir hesap da oluşturup devam edebilirsiniz. Bu şekilde her kategoriden, hani illa topikal kategorisi olmasına gerek yok. Bütün kategorilerden ürünleri ve tedarikçilerini bulabilirsiniz. Yine de tedarikçi bulmakta zorlanırsanız bizim tedarikçi listemiz, biliyorsunuz her videoda hatırlatıyoruz reklam yapıyor gibi. İçinde Amerika'da 100'den fazla tedarikçi bulunuyor. Avrupa'dan ve Türkiye'den de tedarikçiler var. Onu da değerlendirebilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Devletimizin ve tüm dünyanın yaptığı evde kal çağrılarına sizin de uymanızı tavsiye ediyoruz. Biz de böyle bir farkındalık olsun diye evimizde çektik zaten videoyu. Hepinize başarılar diliyorum. Videolarımızı beğenip Amazon'la ilgilenen arkadaşlarınıza, çevrenizdekilere göndermeyi unutmayın. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.